Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, tamı tamına bir buçuk saatlik sürdü yani, e, sıraya girmem, oyunu bulması. Sabahın köründe, sabah şu an kaç? altı. Saatimiz altı. Gayet verimli. E, iki tane Kurtlar Vadisi Pusu bölümü izledim. Tara Sugu diye bir adam var. Şu adam mavi e, skinle sürekli karşıma geliyor. Yani bu ana, o adamı öldürmekten sıkıldım artık yani. Bakalım bu sefer her şey değişecek mi derken orada bir adam gördüm muhtemelen.
Be a man and come out!
Bot olabilir mi bilmiyorum.
Let's have a shootout!
Botmuş. yirmi altı oldu. Niye bu kadar az?
Stop hiding! I saw you!
Alınmış sanırım. Böyle olmamalıydı. Dediğim gibi yedi.
Be a man and come out! Let's have a shootout!
Şimdi sağlık olsun, önemli değil. Buradan direkt yukarı çıkıyoruz.
Stop hiding!
Safe kalmamız için.
I saw you! Hey, stay sharp. Report to me if any issues arise.
Şöyle bir duruyoruz, etrafa bakıyoruz. İki tane bot var.
Boy!
Amına koyayım. Boss varmış. Kolay bir şekilde boss'u kestik. Oo, gayet güzel. Kamera falan çıktı.
Nothing here. Over.
Buradan scraplerimizi alıyoruz arkadaşlar.
I can't die. She's waiting for me. Stop hiding! I saw you! Be a man and come out! Let's have a shootout!
Ara sıra ses yapın benim yaptığım gibi. Adamlar size doğru gelsin.
Hello, this is Alpha Team. We've got enemy visuals, enemy visuals!
otuz dokuz, aslında kırk beş scrap olmalıydı.
Be a man and come out! Let's have...
Bir yere atlamadım. Sanırım gelen arkadaş almış.
I can't die.
Verimli bir şekilde topladık buraya.
She's waiting for me.
Şimdi burada bir tane boss'umuz vardı. Diğer tarafta boss muhtemelen olmayacak. Ee, sanırım ölüme doğru gidiyorum. Şurada hep adam pusar, bakın. Şuraya hep dikkat edin. Pompalıyla pusuyorlar. Böyle anında çıkıyorlar, vuruyorlar kafanıza.
Plastikleri toplayalım. Şurada boss var. Boss özür dilerim.
Move!
Bot.
All hands on deck! Push them out!
Bunu paket edelim hemen.
A rat is a rat.
Oo.
All he knows to hide.
Bir oyunda iki tane boss. Gayet iyi. Buff Factory kıs, yani biraz küçük olduğu için şaşırdım ben. O arkadaşımızı duydum. Silah sesi o taraftan geldi. Ona doğru gidiyorum. <laughs> Konuşamadım ama. Bunun mermisi otuz beş geliyor. O neydi? Anlık kalp krizleri arkadaşlar bunlar. Sanırım gördüm. Şu mavi şeylerin arkasında. Şuradaki bakın. Boss değilmiş amına. Evet. Hep bot var lan. Bizim arkadaşımız sanırım yok.
Gonna die. Spare me.
Saklanıyor da olabilir. Çünkü her ele girdiğiniz zaman illa bir veya iki kişi olmak zorunda yani. Kendi kendinize kasılamazsınız.
I'm gonna die. Search for target.
Amına koyayım, sanki gerçek adam gibi orayı nasıl pusmuşsa.
Boys, let's move.
Gidiyoruz ama bizim arkadaşımız yok.
I can't. She's waiting for me.
Biraz fight atmak istiyordum ama çıkalım mı ya? Oğlum şaka gibi. Adam yok piyasada. Vay amına.
No, I'm dying.
Elinde Heko var veyahut da Leopard var. Yani yakın silahla oynuyor.
Spare me.
I can't die. She's waiting for me. Boys, let's move! Be a man and come out! Let's have a shootout! I'm gonna die.
Arkadaşımız
No, I'm dying.
sanırım şu önümde. Orada bir bot gördüm. Aynen bot değilmiş, adam muhtemelen orada. Dediğim gibi tarak, su, mavi. Gayet güzel çatıştı. Ah, çatıştı derken bir adam daha var. Oradan bir ses geldi. Şu atlamayı deneyecektim.
Boys, let's move!
Başaramadık.
No, I'm dying.
Dediğim gibi Leopard. Şu an bir tık korkuyorum. Oradan bir silah sesi geldi şu taraftan. Ee, bir adam daha olabilir.
I'm dying.
Şöyle bir yukarıdan dolaşacağım. Şuraları bir kontrol edeyim. Varsa kesmeye çalışacağız, yoksa çıkış yapacağız.
I'm gonna die.
Sanırım yok kimse ya. Aynen. Ara sıra şuralarda adamlar pusuyor bak.
Boys, let's move!
Şöyle veyahut da şöyle. Onlara dikkat edin. Pompalı tüfekle bekliyor orada. <laughs> Böyle sapık insanlar var ya. beş yüz K gayet güzel. Hemen buraya atalım. Şöyle koyayım. Seni de şöyle, seni de şöyle.
Bakalım pazarımızda bir şeyler satılmış mı? Muhtemelen satıldı. Scraplerimiz kalmış. yirmi üç, altı, dokuz, yirmi dokuz tane. Piyasa allak bullak. Şöyle. Ha, geçenki şey, e, sigortalı olduğu için geri gelmiş. <laughs> Bayağı iyi. Gayet güzel bir video oldu. Bunları tamir ettik. Şuradan biraz daha bir tık mermi daha alalım. O yetmiş kaldı. <laughs> B T aldık yanlışlıkla. <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar, göstereyim size de. Buff Factory'e girerek, bakın hep Buff Factory. Yani kastığım paralar hep Buff Factory'de kasıyorum. Bir ara Ranked girdim. Kafama vurdular. Çok saçma bir şekilde öldüm. Yani bakın, e, beş yüz K kazanıyorsun, yedi yüz K, üç yüz K, iki yüz K kazandın diyelim. Ya kesin olarak kırk tane scrap çıkıyor. kırk tane scrap ne kadar ediyor? Hemen buradan satalım. kırk scrap mesela. Şöyle altı yedi sıfır sıfır altı bin yedi iki bin yetmiş işte. Bu kadar basit, kolay. Bu kadar da.